Bugün çekime gidecektim. Çekime gitmeden önce dün akşam çok garip muhabbetlere denk geldim bazı Facebook gruplarında. Birkaç tane Facebook grubunda aynı anda bunların paylaşıldığını gördüm. Marka elçisi nedir, ne değildir, marka elçisinden beklentiler nelerdir? Bunların üzerine bir video yapma gereği duydum. Neden bunların üzerine bir video yapma gereği duydum? İnsanlar marka elçisinin ne olduğunu, ne demek olduğunu çok bilmiyor. Bunu fark ettim. Şimdi arkadaşlar öncelikle hepinizin üzüleceği bir gerçekten bahsetmek isterim ki marka elçisinin makine incelemek gibi bir misyonu yoktur. Bunu bir kenara yazalım. Marka elçilerinin birçoğu benim yakın arkadaşlarım, çevremdeki arkadaşlarım. Arkadaşlarım diye savunma gereği duymuyorum. Başarılı insanlar oldukları için savunma gereği duyuyorum. Çünkü ben daha önce arkadaşlarımı da çok gömdüm biliyorsunuz. Ben gömmeyi, yermeyi çok fazla severim. Çünkü karşınızdaki kişi sizin yakın arkadaşınız da olsa, düşmanınız da olsa, dostunuz da olsa sizi gömmeli ki ilerleme kaydedebilirsiniz. Çünkü eğer bunları yapmazsak döngüye gireriz, tekrara gireriz, ilerleme kaydedemeyiz. Marka elçisi olarak seçilen insanlar gerçekten çok başarılı, alanında başarılı insanlar. Marka elçisi nasıl olunur öncelikle? Eğer bir markanın marka elçisi arayışı varsa portfolyo için bilgilendirme yapar. İnsanlar portfolyolarını gönderir. Bu portfolyo arasından başarılı bir fotoğrafçıyı marka elçisi olarak seçerler. Yani bu bilinirlik ve tanınırlıkla çok alakası olan bir durum değil. Eğer siz kendi yaptığınız alanınızda başarılıysanız, kendi yaptığınız çekimlerde, çalışmalarda, projelerinizle ses getirdiyseniz marka elçisi olabilirsiniz. Marka elçileri farklı farklı, olabildiğince farklı alanlardan seçiliyor. Bir tane moda fotoğrafından seçiyorlar atıyorum. Bir tane belgesel fotoğraftan seçiyorlar. Bir tane spor fotoğrafından seçiyorlar. Belgesel fotoğraf deyince aklınıza hayvanlar gelmesin genelde. Belgesel fotoğraf deyince genelde insanların aklına hayvanlar geliyor. Alakası yok. Basın fotoğrafı da belgesel fotoğrafa giriyor. Savaş fotoğrafı da belgesel fotoğrafa giriyor. Bunu farklı farklı alanlardan farklı fotoğrafçılar seçerek gel kardeşim sen bizimle çalış. Çektiğin fotoğrafları bundan sonra bizim makinemizle çek ki biz de bundan sonra Emirkan Corut bu fotoğrafı Canon'la çekmiştir. İşte Süha Derbent bu fotoğrafı Sony ile çekmiştir diyebilelim. Marka elçisinin tamamen amacı bundan ibarettir arkadaşlar. Şimdi marka elçilerinin yeterli olup olmadığı konusunda birkaç tane yorum gördüm. Marka elçileri neye göre yeterli? Eğer daha iyi olduğunu düşünen varsa portfolyosunu markalara gönderip başvurabilir ki daha iyiyseniz muhtemelen yüzde doksan ihtimalle ben size seçileceğinizin garantisini veriyorum. Ama yani Sony'ye bakıyorum çünkü muhabbet Sony üzerinden dönüyordu benim gördüğüm muhabbetler. Bunların yetersiz olduğunu düşünen arkadaşlar, bilmiyorum, gerçekten alay edici bir ifade kullanmak istemiyorum. Fakat bu adam nasıl yetersiz, anladın mı? Abi ben bu Bura, burada işte biraz şeye giriyor sanki, hani kıskançlık maybe sanki biraz. Çünkü abi Burak Barutçu'yu açtım şimdi mesela. Burak Barutçu görüntü yönetmeni ve yönetmen olarak on beş yılı aşkın bir deneyime sahip. Bunun benim için hiçbir önemi yok. Ben gerçekten yaşa ve deneyime önem vermiyorum. Başarılı bir fotoğrafçıysa başarılı bir fotoğrafçıdır abi. Video klipler, ödüllü kısa filmler, hızlandırılmış video alanında mühendislik geçmişi sayesinde. Ben C V'ye gerçekten önem vermiyorum. Normalde de sizin de bence öyle yapmanız gerekiyor. Biri çıkıyor mesela anlatıyor ya. Geçen yine bir konuşma sırasında gördüm, adam C V'sini yazmış. on yıl burada çalıştım, sekiz yıl burada çalıştım. Bana ne abi? Bana ne yani? İyi bir fotoğraf göstermen gerekiyor bana. Ya da iyi bir video, artık hangi alandaysan. İyi misin? Fotoğrafın iyi mi? Tamam, ben ona bakarım. Yani geçtik. Yalnız bir şey diyeceğim bu arada. Film yapımcıları sekmesine geldiğiniz zaman dört kişi var tüm dünyada. İtalya, İtalya, Çek, Almanya. Amerika dahi yok. Yani ne kadar seçiciler. Ama gerçi Amerika'nın kendi sitesinde yer alıyor onlar. Burak Barutçu'nun fotoğraflarına bak abi. Açık konuşayım, bu filmi beğenmedim. Burak Barutçu Bey. Ama fotoğrafları çok başarılı. Çok temiz, temiz kadrajlar yani. Buradan da belki işte bakalım. Ortak noktaları size gözünüze kestirin. Ya Sina Demiral biraz işte hiç sevmediğim şekilde insanların gözünde düğün fotoğrafı çektiği için biraz küçüldü. Yani ya düğün fotoğrafçısı diye bakıyor insanlar da abi yurt dışında bunun çok fazla örneği var ya. Adam gidiyor işte tanıtım filmi çekiyor, reklam çekiyor, ertesi gün gidiyor düğün fotoğrafı, düğün videosu çekiyor. Yani bu neden küçümseniyor anlamış değilim. Sonuçta ikisi de fotoğraf ya da video sanatı artık ikisi de bunların bir örneği. Yani çok garip, anlam vermesi güç. Adam ne kadar başarılı olursa olsun ya işte düğün fotoğrafçısı ya falan deniyor. Sina Demiral'ı ben çok uzun zamandır bilirim, duyarım. Ama ben hiç öyle düşünmüyorum. Kesinlikle çok başarılı bir insan. Fotoğrafları zaten kadrajları olsun tertemiz. Yalnız internette biraz sorun var gibi, yüklenmesi geç geliyor. Bir de fotoğraf konusunda çok büyük sıkıntılardan birisi şu. Bakıyorsun burada fotoğrafa mesela, diyorsun ki ben de bunu çekerim. Çok fazla bu şekilde yorum görüyorum bir fotoğrafa bakarken. E bunu biz de çekerdik. E çekseydin. E çekseydin yani abi, çekseydin. Bahane üretmeyi bırakın. Lütfen. Sina Demiral, gördünüz fotoğrafları zaten, beraber birlikte baktık.
Belki yine ya işte düğün fotoğrafçısı, ya gelin damat fotoğrafçısı diyecek insanlar çıkabilir. Fakat işte bu mesela stok sitelerine hiç üye olanınız var mı aranızda? Ya da işte devamlı olarak bir iş yapan insan var mı aranızda bilmiyorum. Fakat şöyle de bir şey var. Markalar devamlılığa, sürekliliğe, kararlılığa ve sürdürülebilirliğe de çok önem veriyor markalar. Mesela Sina Demiral da bu konuda mesela iki bin sekiz yılında düğün fotoğrafçılığına odaklanmaya başladı diyor. Sina Demiral'ı eleştiren birçok kişi iki bin sekiz yılında fotoğraf çekmiyordu. Ben hariç. Gerçi ben eleştirmiyorum. Mine Kasapoğlu. Hadi Mine Kasapoğlu'na hiç bir şey yani denilebileceğini düşünmüyorum. Olimpiyat çekiyor, spor çekiyor. Yani fotoğrafları mükemmel. Mükemmel, mükemmel. Şimdi bahane üretmeyi seven arkadaşlara bir basit bir bahane söyleyebilirim. Hani eleştirmeyi mesela Mine Kasapoğlu'nu şeyden eleştirebilirsin. Buyurun size argüman vereyim bir tane. Abi spor fotoğrafı çekerken sürekli konsept olarak hazır olduğu için malzeme çok, çekimi kolay. Her nereye çeksen kadraj çıkıyor. Kamerayı ne tarafa çevirsen kadraj çıkıyor. Ben Mine Kasapoğlu'nu geçiyorum artık. Geçtim. Murat Pulat. Abi fotoğraf. Bakar mısın fotoğrafa ya? Şimdi birçok kişinin ben bu festivale gittiğini gördüm. Burada galiba toz boya atılıyordu birbirine. Tam atılan maddeyi hatırlamıyorum. Ama gerçekten çok kişi de gördüm. YouTuber'lar olsun, fotoğrafçılar olsun. Bu festivale giden çok fazla insana denk geldim. Ama şöyle birkaç tane fotoğraf gördüm derseniz bilmiyorum, iki olabilir. Bundan başka bir tane daha belki görmüşümdür, emin değilim. İşte bu tamamıyla Avrupa'yı, yani kuralları önemsemeden çekilen bir sokak fotoğrafı. Şimdi diyeceksiniz ki bu fotoğrafta başarılı olan ne? Yani fotoğrafta almış çekmiş. Abi adamın yattığı yer belli. Beraber yaşadıkları hayvan belli. Yatağı burada fakat adam kadrajın ortasının yani yukarısında yatıyor. Fotoğrafta bir dengesizlik unsuru var. Üstten çekilmiş, aşağı doğru bakıyor. Yani işte bu. Yüzü göstermeye çalışırsınız değil mi normalde? Dersin ki aa yüz görünmüyor ya. Aa Allah Allah nasıl ya yüz görünmüyor dersin ama görüyorsun değil mi? Abi kadraj bilgisi, teknik bilgi kendini yansıtıyor yani. Belgesel fotoğrafçıymış zaten bak, insan etkileşimleri ve hayatın kendisini belgelemek ona göre fotoğrafçılığın en cazip yanı. Empati yeteneği ve ayrıntılara odaklanan hassas dünya görüşüyle birçok ödüllü fotoğraf üretti. Üretmiştir abi, kesinlikle üretmiştir. Biraz festival fotoğraf kafası var ama bak bu ödüllük fotoğraf mesela. Kesin bir festivalden ödül almıştır bu fotoğraf. Mesela İlker Canikligil videolarına der ya, festivale göre film üretilmez ama her festivalin ödül vereceği bir film tarzı, film türü vardır diye.
Bu fotoğraflar biraz ödüllük fotoğraflar. Yani her fotoğraf ödül almaz. Mesela Mehmet, pardon Mehmet diyeyim. Burak Barutçu'nun fotoğrafları biraz daha böyle art kafası. Ama Murat Pulat'ın fotoğrafları biraz daha böyle şey gibi diyeyim ya. Mustafa Seven, sokak fotoğrafçısı. Biraz onun kafasına yakın Murat Pulat. İlkin Karacan, Karakuş. Yönetmen ve serbest fotoğrafçı. Adım adım yönetmenliğe ilerledi. yüz müzik reklamı prodüksiyonu yanı sıra üç büyük sinema projesinde yer aldı. Bunlar benim için hiç önemli değil, söylediğim gibi. Reklamcılık ve profesyonel sinema. iki bin on iki yılında fotoğraf makinesiyle dünyayı gezmeye başladı. Açık konuşayım. Diğerlerinin yanında bu biraz bana post gibi geldi. Bilmiyorum. Güzel. Yani güzel. Abi güzel. Ben bunların hiçbirine daha bitirmedik ama hiçbirine kötü diyemem yani. Kötü diyemem. Oo, İlhan Bey ne yapmışsınız siz? Müthiş kadraj abi. Kadraj muhteşem. Dünya benim için koca bir tuval. Gittiğim her ülkede fotoğraf çekerek kendi resimlerimi yapıyorum. Vallahi yapıyorsun abi. Hmm. Sevmiyorum bu kafayı. Bu kafayı sevmiyorum. Güzel. Güzel. Çok masalsı değil mi fotoğraflar? Çok, çok masalsı ya. Gerçekten müthiş. Abi müthiş. Müthiş yani. Güzel sanatlar eğitimi aldı. Güzel sanatlar eğitimi aldı. Abi işte önceki videolarımda ben size söylemiştim. Okul çok önemli diye. Eğitim almak çok önemli diye. Daha önceki videolarımda üstüne basa basa söylemiştim. İlerleyen videolarda çok yakın arkadaşlarımdan bir tanesi Mimar Sinan'da okudu. Mimar Sinan'da yüksek lisans yapmaya başladı. Onunla bir program yapacağız. Süha Derbent'e de artık ha laf edeceksen yani. Şimdi Süha Derbent bakalım. Bir daha goril ailesiyle tanışıp bu aileyi National Geographic Traveler dergisine sanat editörü olarak, sanat direktörü olarak çalıştıktan sonra Süha Derbent'i ben o kadar çok duydum ki. Yani Süha Derbent'e karşı objektif olamayacağım. Süha Derbent'e laf eden Karşısında Ali Fuat Altın'ı bulur. Hangisi başarısız? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu göstermiş olduğum marka elçilerinden hangisi marka elçiliğini hak etmiyor? Onu belirtirseniz çok sevinirim. Ben bilmiyorum. Merak ediyorum. Ben de öğrenmek istiyorum. Cahilliğimi mazur görün. Benim eğitimim, aldığım, gördüğüm eğitimler bunu açıklamama yetmiyor, yetersiz. Eğer yeterli olan varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İşte mesela kim? Atıyorum Murat Bulat. Sallıyorum tamamen rastgele. Murat Bulat bence hak etmiyor marka elçisi olmayı. Çünkü benim daha iyi fotoğraflarım var mı diyeceksin. Ne yani? Şimdi ben şuna karşıyım kesinlikle. Hani biri birini eleş biri birini eleştirdiği zaman o zaman sen daha iyisini yap ya da sen ne yaptın gibi bir şey söylenmesine ben kesinlikle karşıyım. Fakat burada marka elçisinden bahsediyorsun. Yani bir marka elçisini eleştirmen için senin daha iyi bir iş yapman lazım. Ya da şunu dersin bana. Şu adam bu adamdan daha iyi. O zaman oturalım onu konuşalım. Ama bu adam hak etmiyor. Neden? Canon'un son zamanlarda yaptığı bence çok güzel bir hamleden bahsetmek istiyorum. Bu hamle Emirkan Corut isimli arkadaşımızı transfer etmesiyle marka elçisi olarak görevlendirmesidir. Emirkan Corut bir belgesel fotoğrafçısıdır. iki bin bir doğumlu bir arkadaşımızdır. Yani belki de Canon'un ya da diğer markalarda dahil mi bu duruma bilmiyorum, en genç marka elçilerinden birisi. Kendisi Türkiye'de yaşıyor. Belgesel fotoğrafçısı, biraz önce de söylediğim gibi iki bin bir doğumlu çok genç bir arkadaş. Fakat ekranda fotoğrafları dönüyor. Yani şu mesela fotoğraf muhteşem. Yani kadraj bilgisi olsun, ışık, konum, poz, muhteşem bir fotoğrafçı. Yani Canon'u ben buradan tebrik etmek istiyorum. Yaratıcı bir hamle yaptıkları için, böyle cesur bir karar aldıkları için, böyle genç bir arkadaşımıza destek oldukları için gerçekten tebrik etmek istiyorum. Çok başarılı bir insan. İlerleyen bölümlerde de ben Emirkan Corut'la bir program yapmak için iletişime geçtim. Marka elçiliği adına, marka elçisi nasıl olunur adına bir program yapmak istediğimi söyledim. Bakalım cevabı nasıl olacak? İlerleyen bölümlerde böyle bir şey yapabilecek miyiz? Marka elçisi diye bir seri, belki seri olmaz bilmiyorum. Kaç video daha devam eder. Emirkan Corut'la bir bölüm yaparız belki. Ya da işte diğer marka elçilerinden biriyle de bir iki program yaparız. Ama devamlılığı olur mu olmaz mı bilmiyorum. Belki Canon'dan da biriyle, Fuji ile, Fuji'den de biriyle iletişime geçeriz. Benim bu bölümde Sony odaklı gitmemin sebebi işte Sony'nin marka elçilerinin tartışıldığını görmemdi. Bir sonraki bölümde Fuji'nin marka elçilerini inceleriz. Bir sonraki bölümde Canon'un marka elçilerini inceleriz. Doğru, bu seri bayağı devam edebilir ya. Olympus'un var mı bilmiyorum. Fakat Sony'de gördüğüm kadarıyla Filmmaker marka elçisi biraz eksik.